Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde son günlerde bir konsolidasyon süreci olduğunu görmekteyiz. Özellikle Bitcoin fiyatı yüz yedi K dolar ile yüz on K dolar civarında gidip gelmekte. Fakat dün itibariyle yüz on bir K dolar civarını zorladığını gördük. Baktığımızda zaten en önemli nokta o seviyelerdir. yüz on bir K doları geçtiği takdirde muhtemelen hızlı bir şekilde yüz on üç K dolar civarı gelebilir. Ve zaten aslında piyasanın kaderi oralarda belirlenecektir. Çünkü en düşük tepe şu an itibariyle yüz on üç K dolar bandındadır ve eğer ki orası aşılırsa düşük tepe düşük dip formasyonu iptal olabilir. Eğer ki yüz yedi K dolar civarındaki likidite yeterli geldiyse zaten muhtemelen buralardan artık yükseliş devam edebilir. Fakat bu likidite yeterli olmadıysa ve tekrardan dip noktaları ziyaret etmesi gerekirse muhtemelen bu sefer yüz altı K dolar, yüz beş K dolar civarı destek olabilir. Baktığımızda şu an itibariyle ileriki süreçlerde en önemli haber tarihleri dört ve beş Eylül tarihlerinde. dört Eylül'de A B D tarafından işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. beş Eylül tarihinde ise tarım dışı istihdam verileri ve A B D işsizlik oranları açıklanacak. Buralardan gelen haberler doğrultusunda piyasanın şekillenmesine büyük oranda katkılar sağlanacaktır. Bizler aşağıda bıraktığım açık Telegram grubunda bu tür haberleri hızlı bir şekilde anında paylaşmaktayız. Dileyen arkadaşlar açıklama kısmından o gruba gelebilirler. Ayrıca özel Telegram grubumuzda kendi açtığımız işlemleri açık bir şekilde paylaşmaktayız. Dileyen arkadaşlar aşağıda bıraktığım ekip arkadaşımızın Telegram adresine yazarak gruba ücretsiz bir şekilde dahil olabilirler. Herkese bol kazançlar dileriz.